Hey maşallah maşallah, lastiği bitirdiğimin resmidir bu. Bundan 3-4 ay önce denemek amacıyla fiyatı uygun diye değiştirdiğim Mitas Sport Force lastiklerimi bitirmeyi başardım. Kendi orijinal lastiklerini 1000 kilometrede çıkarmış bu lastikleri takmıştım. O dönemde Mitas'ı 4000 TL'ye almıştım. Kendi lastiği olan Pirelli Rosso 4'ler ise 9500 TL idi. Yaklaşık 6500 kilometrede bitmeye başladığının işaretini vermişti. Ama ben 8000 kilometre boyunca kullandım. Özet geçeyim, Mitas'a kötü diyenin alnını karışlarım. Hem yarı fiyatını alacaksınız hem Rosso 4 gibi motoru yatırabileceksiniz. Tek problemi var, o da ıslak sevmemesi. Normalde hiçbir lastik ıslak sevmez ama Mitas Sport Force 2-3 katı kadar ıslak sevmiyor. Bir de pahalı lastiklere göre 2-3 bin kilometre daha erken bitiyor. Bunun dışında bence başarılı bir lastik. Taş motor sağ olsun Pirelli Rosso 4'lerimi iyi saklamış. Bundan sonra daha az yanlayacağım. Bunu da hemen bitirmek istemem. Ha bu arada Taş Motor'da %10 indirimimiz devam ediyor. Bilgilerinize.